Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Ee, kıymetli izleyicilerim, bugün sizlerle e, farklı bir uygulama paylaşmak istiyorum. Dün akşam gelirken e, aracımız sağ arka fren lambasının yanmadığını ikaz etti. Evet, şu anda görüyorsunuz, sağ arka fren lambamız yanmıyor. Şimdi bunu birlikte değiştireceğiz. Ee, sağ arka fren lambasını değiştirmek için öncelikle bagajı açıyoruz. B iki yüz B klase Mercedes'imiz. Şu sağ taraftaki torpido gözünü açıyoruz. Burada eldivenler, ilk yardım çantası, çekme halatı, fosforlu yeleğimiz. Çıkarttıktan sonra buradaki gözü açıyoruz. Ve şurada sağda beyaz ampullerin olduğu bir platform var. Bu platformu olduğu yerden çıkartacağız. Bunu çıkartmak için şu switchler var. Bunları açacağız. Şuradan basıyoruz. Çok kolay. Hemen çıkıyor. Sağ üstteki siyahlaşmış, görüyorsunuz. Ee, katalogdan da baktım. P yirmi bir diyor. P yirmi bir. Şimdi benim elimde bir tane P yirmi bir watt var. Onunla değiştireceğim. Evet, şimdi bu P yirmi bir yirmi bir wattlık on iki voltluk fren lambamız arızalıydı. Bunu söküyoruz. Yenisini hemen takıyoruz. Tabii ki fren lambamız yanmıyor. Şimdi bir yardımcımız fren lambasını taktık. Bize evet, gördüğünüz gibi fren lambamız yandı. Bırak. Bas. Bırak. Tamam. Şimdi yerine monte edeceğiz. Yerine montesi de gayet kolay. Yine aynı şekilde şu hemen yerine oturuyor. Switchlerinden tutuyoruz. Bastırıyoruz, bırakıyoruz. Tamam. Sağlı sollu yerine oturması yeterli. Daha sonra burayı kapatıyoruz ve diğer malzemelerimizi yerine yerleştiriyoruz. İlk yardım çantamız, eldivenimiz, fosforlu yeleğimiz, arıza anında çekme halatımız ve gaz ve kapatıyoruz. yirmi bir wattlık fren lambamız. Deneyebiliriz bir defa daha.
Evet, şu anda B iki yüz Mercedes'imizin arka fren lambaları tamam.